Enerjinin farklı elde etme yöntemleri de var artık. Doğaya zarar vermeden rüzgarımız var, güneşimiz var. Bunlara yönelelim. Bırakalım bu fosil yakıtları. Bölgemiz turizm bölgesi. Şu anda Muğla'nın yüzde altmışında maden arama ruhsatı var. Ormanların yüzde altmış beşinde var. Tarım alanlarının yüzde elli dokuzunda var. Ya arkadaş, yani burası tarım, turizm, tarih, kültür memleketidir burası Muğla. O sayede yılda ülke ekonomisine turizmden çok ciddi bir gelir gönderiyoruz. Yani buradan elde edilen, kömürden elde edilen gelirin binlerce kat üstünü biz turizmden gönderiyoruz. Bu sayede ne tarım kalacak ne turizm kalacak. Yapmayın, bırakın bu işleri. O yüzden bir ton kömürle bir ton zeytinyağının farkını ortaya koyayım. Bazen diyorlar ya, kamu yararı, işte ekonomi, ondan sonra buradan geliren enerji arzı. İşte görüyorsunuz ekonomiyi, değil mi? Basit matematik, çok basit. Çok basit.
Başkanım yüz seksen iki limandan da
Geleceğim. Şimdi bir Tolga Çandar'a bir döneyim. Tolga Çandar, vatandaş konuşunca ne güzel konuşuyor değil mi?
Yani bize gerek yok. Ee, onlar kendi dertlerini o kadar güzel anlatıyorlar ki.
Siz de halkın içindesiniz. Halkın duygularını biliyorsunuz. Bu bütün halkın sesi.
Elbette, elbette, elbette.
Milaslı'nın.
Yani bunun önünde şimdi şey diyorlar ya, e, zeytin ağaçlarını taşı, zeytin ağacı taşınamaz. Doğru. Onlar yerinde kalacak. Bunlar tarihin çöplüğüne, sayfalarına taşınacaklar. Asıl o imzaları atanlar. Onun için halkımız burada biraz önce kardeşimin söylediği çok, şey çok güzel. Balkonlardan bakma işini, pencerelerden bakma işini bırakın diyor. Ya köylüye biraz e, kulak verin değerli dostlarım. Onlar, onlar doğru söylüyorlar. Örgütlü toplumun önünde duracak hiçbir güç yok. Bitti. Yıllardır söylediğimiz bu. Örgütlü topluma destek verdiğiniz sürece Türkiye'de kötülük, bu iyilikle kötülüğün savaşı. Biz iyiden yanayız. İyi işte bunlar. Bu arkadaşlar, bu dostlar.
İyi. Hayır hayır. Aslında iyi ve kötü burada. İyi, bunu temsil edenler ve salı günü burayı ve burayı temsil edenler işte mecliste ortaya çıkacak.
Aynen gösterdiğiniz o.
Budur sevgili seyirciler. İyi ve kötü burada. Çok net bir şekilde. Bunu götürelim mecliste içirelim diyor.
Yaş, Götür. Yaşlı bizim kız.
Şimdi ne dedi?
Yaşlı bizim kız.
Dur.
Şeydir.
Tolga Çandar. Vatandaş ne dedi? Ne dediniz siz?
Gari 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 dedim.
Gari de gari dedi.
Yetti gari gari gari. Gidin başımızdan gari gari. Üstümüze çökmeyin. Toprağımıza çökmeyin. Gidin gari gari gari. Nereye giderseniz gidin.
Tabii. Yaşlı bizim kız.
Kömür yok.
Satacaklar.
Da satıyor veya değerlendiriyor, kendisi yemek için kullanıyor, kendi gıdası için. Tavuğundan yumurtasını alıyor, satıyor ya da kendi kahvaltısında veya ihtiyacı için, gıda ihtiyacı için kullanıyor. Sebzesini yapıyor, pazarda satıyor ya da kendisi kullanıyor ya da garibana, fakire, fukaraya dağıtıyor bu insanlar. Sen iki yüz elli bin lira eline verip buna diyorsun ki git buradan. Şu anda Milas'ta en kötü ev kirası otuz bin lira. on ay sadece kirasını ödeyemez bu parayla bu. Arkadaş, yani sizin yapmaya çalıştığınız nedir? Bu topraklarda binlerce yıldır bu tarımsal üretim, bu güzel zeytinlerimizi bizim kutsal zeytin ağacı Kur'an-ı Kerim'de ve kutsal kitapların hepsinde geçer. Kutsal zeytin ağacı yaşıyor. Antik Yunan'dan örnek verelim. Hani sevmeyiz ya Yunanlıları, değil mi? Bizim düşmanımız görürüz Yunan. Bak Yunan bir karar almış. Diyor ki zeytin ağacını kesen idama mahkum edilecektir diyor. Antik Yunan'da. Aynı şekilde bakın Solon diye bir gene filozof diyor ki altıncı yüzyılda bir zeytinlikte yılda ikiden fazla ağacı kaldıramazsın, kesemezsin. Yani bundan iki bin beş yüz yıl önce bu kararları almış insanlar. Allah'a şükür ki bizim devletimizde de bin dokuz yüz otuz dokuz yılında atamız hazırlamıştır muhtemelen. Yani o kanunu da ömrü yetmemiştir. Bir zeytin kanunu çıkarılıyor. Diyor ki zeytinlikler korunacak alanlardır. Şimdi diyorsun ki sen zeytini taşı. Arkadaş bu topraklardaki zeytin buranın kendi bitki örtüsüdür. Sağdan soldan getirilen palmiye gibi falan bir ağaç değildir. Bakın buranın kendi bitki örtüsünden binlerce yıldır insanlar o zeytinleri, deli zeytinleri aşılaya aşılaya bugün bu zeytinlikler oluşmuştur. Zaten korunacak olan alanlar, karar verilen alanlar bu alanlardır. Yani dün zeytini diktim hani gibi alanlar değil buralar. Binlerce yılda oluşmuş zeytinlikler alanlardır buralar. Siz insanların yerini değiştirebilirsiniz. Göç eder insan başka yerde yine kendine bir hayat kurabilir. Köklü bu ağaçlar. Bunlar kökünü toprağa salıyor. Binlerce yıldır bu toprakta yaşıyor. Oradan mineral alıyor, su alıyor. Havanın şartlarından kendisine bir üretim e, aurası oluşturuyor, bir ekosistemi oluşturuyor. Sen bu zeytini buradan al, şuraya götür, o verimi alamazsın. Sadece hava şartından, toprağın mineralinden alamazsın zaten. O orada yetiştiyse bil ki orada yaşamak için yetişmiştir. Bir kere bu zeytin taşınabilir diyen bir de bizim gerçekten de sevdiğimiz, saygı duyduğumuz arkadaşlarımız var. Şu anda basında da konuşuyorlar. Ya arkadaş sen bir tane zeytin gördün mü, diktin mi? Bugüne kadar bir zeytinlikte yaşadın mı? Boşu boşuna ahkam kesmeyin, yapmayın.
Yapmayın. Biz biliyoruz bu konuyu. Bakın çocukluğumuzdan beri zeytinlikte doğduk büyüdük. Mandalin bahçesinde doğduk büyüdük. Başkanlarım da vekillerim de insanlar zeytin toplaya toplaya büyüdüler. Biliyorlar zeytinin kıymetini, değerini. O yüzden bu ahkamı kesmeyin. Bu ahkamı kesmeyin. Zeytinliklere, bu zeytinliklere dokunamazsınız. Bakın enerji kartelleri. Burada üç tane termik santralimiz var bizim bölgede. Bu termik santraller kurulduğu dönemde yirmi beş otuz yıllık bir rezerv için kurulmuş. Sonra demişler ki bunlar ekonomik ömrünü tamamlıyor ve kapatıyoruz. Neden? Çünkü artık eğer rezerv için daha da yer aranmaya başlandığında artık buradaki yaşamı tehdit eder hale gelecekler. Zeytinlikleri, kültürel varlıklarımızı. Milas'ta sadece otuz tane antik kent var. O yüzden işte bu adamların istediği şu. Biz buradan para kazanmaya devam edelim. Ne kültürel varlık görelim, ne zeytinlik, ne orman. Hayır arkadaş, böyle olmaz. Böyle bir şey olamaz.